Ya bu Vecdi abi ne kadar kaliteli bir kişilikmiş ya.
Oğlum ne kadar şanslı adamlarız ya.
Parayı bulduk. Paradan battaniye yaptıracağım.
Ulan doğa bir başka güzel geliyor. Ya al şu salağı içeri düşecek.
Kuzi, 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 kuzi. Ko, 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 kuzi, kuzi.
Ha, şu traktörcüye sorsana kaybolduk mu ne bok yedik?
Traktörcü amca. Vecdi petrolü arıyoruz. Ne tarafa denk düşüyor?
İleride sağda eski bir kamyonet var, tam orası.
Eyvallah.
Güle güle. Kuzen kamyon bu.
Evet, kamyon burada işte.
Demek ki benzinlik de burada bir yerde.
İster istemez. Vecdi petrol.
Ha. Da istasyon nerede?
Allah! Birazcık restorasyon şart.
Evet, benim de düşündüğüm birkaç fikir var.
Biraz terleyeceğiz ama buna değecek be. Ha?
Ulan avanak kuzenler. Ulan salaklar tırıyorsun. Ulan little kahramanlar. Ben sizi niye saldım lan? Formülü hatırlayın diye. Formül yok. Para yok. Döndünüz bir de benden yeniden para istiyorsunuz öyle mi?
Tamam abi sen de haklısın ama sen de hiç anlamadan dinlemeden bizi cumburlop suya atıyorsun ya. Bak bir dinlesen bu iş garanti iş.
Ne garantisi lan? Topi top.
Bu seferki iş benzinlik iş abi. Çok iyi iş.
Benzinlik?
Ha?
Ya benzinliği olup da iş yapmayan var mı abi? İstesek de batıramayız.
Ne benzinliği lan bu?
Çok sevdiğimiz bir aile dostumuzdan bize yadigar miras kaldı.
Allah rahmet eylesin.
Bana bak. Benzinlik, miras falan. Oğlum bu işte bir katakulli olmasın.
Ki asla bizi tanıyorsun abi, bizde yamuk olmaz. Bir daha porno film izlemek nasip olmasın ya.
Beceremezseniz bizzat porno filmin kendisinde oynatacağım oğlum sizi.
Abi oyuncun hazır, aktörüm malum.
Derhal gideceksiniz, aile büyüklerinize diyeceksiniz ki Süleyman abim bizi öldürmedi, gene para verdi.
Ah siktir. Dur abi. Dur! Seko hatırlayabildin mi? Hayır. Eleştiri patlat beni Kuzi. Çok güzel. Bir tane daha istiyorum. Koluma da geldi. Çok güzel. Acayip patlıyorum. Kop kop patlıyorum ben de Kuzi.
Evet. Kuzenler Petrol'ün açılışına hoş geldiniz. Hepimize hayırlı, uğurlu olsun diyoruz.
Oğlum bu ne ya? 3 günde bir bu hale düşüyoruz.
Enteresan.
Ah.
Süleyman abinin stilini çalmışlar. Akraba olmasınlar.
Yok oğlum, su yok.
Ey ahali! Bu üç kendini bilmez densiz, kanun tanımazlar, bizim dünyaca ünlü arpalarımızı cürmettiler.
Ne?
Ne dedin?
Bir arpa için insan evladına bu yapılır mı ya?
O senin bildiğin arpalara benzemez. O arpa var ya, dünyaca ünlü bir arpa. Ayrıca benim tarlama girmişsiniz, sınır ihlali var bir kere. Bunların cezalarını verelim.
Asalım! Keselim!
Sakin olalım.
Öldürelim!
İndirelim.
İşte bu.
Ha Melike.
Peştekül, indir dedim sana onları.
Ne demek indirmek Melike? Onlar benim tarlamı talan etmişler ya.
Etmişlerse etmişler, ne olmuş? Parasını öderler, olur biter.
Ne demek ne olmuş Melike ya?
Peştekül.
Ne yapıyorsun Melike?
Abla yavaş aç yalnız. Yavaş.
İyi o zaman ödesinler borçlarını bakalım. Bunu da sadece senin için yapıyorum ha.
Ne oluyor burada?
Kıçım.
Ne oldu oğlum?
Babamı özledim muhtar amca. Siz de ne kadar iyi dostunuz değil mi onunla?
Evet. Borcunuz 20 bin lira.
20 bin mi?
20 bin mi?
Enteresan. Muhtar amca gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyatı çok pahalı buldu.
Sus lan! Kes lan! Ne 20 bin be? Olur mu öyle şey? Benim tarlam en az 40 bin eder muhtar amca.
Yuh ne 40 bini be? Öyle değil mi baba?
Abartma Peştegül.
Zaten bizim o kadar verecek paramız da yok.
Nasıl ödeyecek paramız yok ya? Ben paramı isterim. Vallahi paramı isterim ben ya.
Peştegül. Tamam. Bir senet alır, imzalatırsın çocuklara.
Melike Hanım. Hiç selam vermeden çekip gidiyorsunuz bakıyorum. Artık dayanamıyorum. Bir an önce şu okul bitse de evlensek ha. Hayır bana kalsa ben hemen alacağım seni de baban okul bitsin diyor.
Bok alırsın.
Öyle bok alırsın falan diyorsun ama babanın babama sözü var biliyorsun değil mi? Kes! Dur! Ulan bu daha önce benim nasıl aklıma gelmedi be?
Ne o abi?
Bu benzin istasyonunu niye biz işletmiyoruz?
Oradan araba mı geçer be abi?
Ulan sadece köylülere mazot versek Allah bereket versin. Yürüyün gidiyoruz.
Gidelim patron.
Kalk kalk. Ne haber gençlik? Ver şu senedi bakayım. Şunu bir imzalayalım da hadi işimize bakalım.
Burada 20 gün yazıyor.
E mantıklı değil mi? 20 bin, 20 gün. İsterseniz 40 bin yazalım. 40 gün sonra değil, he? <laughs> Tamam kes. Şimdi biz gidiyoruz. Cemal'i size göz kulak olacak, tamam mı?